BÜNYAN Pazar yerindeyiz ve e, Kazım Yorulmaz'la karşı karşıyayız. E, bu güzel bir gündeyiz, öyle değil mi?
Evet evet hocam.
Bugün açtı hava pırıl pırıl.
Evet. Muhtar adayı.
Evet, bir muhtar adayısın aynı zamanda.
Evet tabii.
Evet, nerenin muhtar adayı?
En, en azından. Süksün'ün mahallesinin, evet.
Süksün'ün muhtar adayı. Süksün mahallemizden. Evet, bugün Bünyan'da bir canlılık var, pazar var. Hava günlük güneşlik.
Evet, çok güzel. Evet, görüyorsun.
Evet, yukarıda da aslında karın izleri de gözüküyor. Hala beyazlıklar var bazı bölgelerde.
Evet hocam. Evet evet. Gerçekten manzara bugün güzel gerçek.
Evet.
Allah ha, her, her şeyin hayırlısını versin. Tabii ki çok her şeyimiz böyle güzel olsun inşallah.
Evet.
Günümüz de iyi olsun. Her şeyimiz iyi olsun.
Evet. Peki senin cephenden işler nasıl gidiyor?
Vallahi iyi Allah'a şükür. Yaramaz bir şey yok. Ee, durumlar güzel. İyi gidiyor. Şu anda e, tabii ki Bünyan Belediye'mizden tabii sözleşmemiz bitti. Çıkmaz durumda kaldık. Yani sözleşmemiz öyle altı aylık.
Evet.
Tabii ki inşallah bundan sonra sürecimizde iki bin yirmi dördün güzel bir hedefine doğru yavaş yavaş yaklaştığımızdan dolayı tabii ki muhtar adaylığımızı, tabii ki muhtarlarımız, başkanlarımıza, tüm kardeşlerimize, çıkan kardeşlerimize başarılar dilerim. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi dört.
Evet. Neler yapacaksın peki Süksün için, hedefin nedir?
Vallahi Süksün için e, hocam şöyle, e, Süksün'e her şey layıktır. Layık kalacaktır. Yani Süksün'ümüzün yolları, ondan sonra fırını, selektör ve bir pazar yeri yapılmasını düşünüyorum. Ondan sonra inşallah bu süreçte de tabii ki yapılırsa da Süksün'ümüz de daha güzel olur. Onun için inşallah Süksün'ümden, halkımdan tabii ki desteklerini inşallah bırakmasınlar. Hani ben de hepimiz e, bir hedefimiz vardır. O hedefe başarılı olmamız için tabii ki beraber ulaşacağız inşallah. Herkesin bir hayali, hayal olduğu için herkes ulaşması lazım. Bu hayallerimizle beraber inşallah bu köyümüzün yapacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok çok sağ olasın.
Sağ olasın. Şey.